Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün ormanda helcurt oynayacağım. Rakip picklere göre helcurt oynaması bence güzel olacaktır dedim pick aşamasında. O yüzden gittim helcurt tercih ettim. Hem de uzun zamandır videosunu atmıyorum. Güzel olur diye düşündüm. Hadi bakalım. Bu arada suikastçı amblemle oynuyorum. Bilginiz olsun. Ee, suikastçı amblem tercih etmemdeki önemli etken verdiği hasar değeri. Hasar değeri e, orman ambleme göre gerçekten çok fark ediyor. Bu yüzden e, dediğim gibi suikastçı amblem tercih ediyorum. Rakip ormanda Ghost'um var. Pek sorun olmaz diye düşünüyorum. Çok güzel. Ha, güzel. İlk kanı da aldılar. Şimdi Helcurt'un e, muhabbeti şu şekilde. İkinci skill'i bayağı bir önce değişti biliyorsunuz ki. Bu yüzden ilk tam olarak günahkar yani canavar avcısı kılıcını tercih edebilirsiniz. Gayet iyi oluyor, yerinde oluyor. Hasarı da yeterli oluyor. Daha sonrasında duruma göre tercihlerinizde bulunabilirsiniz. Ben açıkçası global birim build'ini gayet iyi ve yeterli gördüm. Onun build'ini kopyaladım, bilginiz olsun. Sizler de mesela bir kahraman oynarken build tarzını beğendiğiniz birisi olur, oyuncu olur globalde kopyalayıp onun build'ini de kullanabilirsiniz. Çu'yu düşüremeyiz ya. Mid'de falan ekmek çıkarabilirsem belki. Kaç kere bozdular lan? Heh, sonunda öldü. İki kere bozdular beni sanırım. İki kere kesecektim. Neyse sorun değil. Çok güzel. Bunu da tam oturttum. <laughs> Bu maç W'ları tam oturtuyorum. Her şeyi de söylemeyi unuttum. Mavi çarp tercih ediyorum. Mavi çarp tercih etmemdeki en önemli sebep e, ilk skill atladığınızda yavaşlatma değerinin üzerine mavi çarpla biraz daha yavaşlatma değeri ekliyorsunuz. Ve rakip neredeyse hiç hareket edemeyecek hale geliyor. Bu yüzden hızlıca skill'lerinizi onun üzerine, skill shot olan skill'lerinizi onun üstüne atabilirsiniz. Bu işim burada. Şöyle atlamaya çalışacağım çalıya. Güzel, problem değil. Ormanımı aldım en azından. Turtle yaparlarsa çarpım da var.
Biraz yardım ettikten sonra Turtle'a dönmeye çalışacağım. Gelin alalım bunu. Ha, Ghost'un zaten tapta çok rahat alırız. Hiç problem yok. Şu gelse bile keseriz. Hem büyü hem fiziksel hasarımız var burada. Ghost'un ultisi yok. Belki Blue'suna baskın yapabiliriz. Ama onun yerine top oynamak bir tık daha mantıklı olacak ya. Taptaki açılmış. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Kesebilecek miyiz? Heh, çok güzel. Biraz free'ye kondum ama olsun. Bu minyonlar zaten çöpe gidecek, en azından ben alayım. Aslında eğlenceliymiş oynaması ya. Ben bunu unutmuşum. Bu kadar eğlenceli olduğunu hatırlamıyordum bu kahramanın. Alt koridora da bir baskın atabiliriz ya. En azından şöyle düşürebilsek var ya, süper ötesi olur. Aman ölmeyeyim lan. <laughs> Baskın iptal arkadaşlar. Baskın falan yok. Adamlar tek atıyordu neredeyse. Çok önde lan. Kesmeye çalışalım. Turtle çıkacak şimdi. Turtle buff yapalım. Ee, Turtle buff'la beraber daha sonrasında biraz daha fightlamayı oynayabiliriz. Ama şimdilik bir turtle oynasak on numara olur. Rakibinde görüşü yok. Biraz da dikkatli olmak lazım. Okey, Ghost'un mid'deymiş. Keser miyiz Rabi'ye? Ha, burada. Gelin gelin keseriz bunu.
Hı, on numara. Tüm killer bana kalıyor ya, böyle olduğunda çok seviyorum. Hiç son vuruş beklemek de huyum değil. Hep asist kalıyor. Direkt ultileseydi yetişirdim. Ultisi de var gözüküyor ama bilmiyorum. Buradan bir geçer mi? <laughs> Ben kaçıyorum kanka, sana kolay gelsin. <laughs> Bizimki arada kaldı, yazık lan. Hepsi burada bizi bekliyormuş. Güzel, hepsini yedirdim. Tamamlanır mı? Yok. Bu arada ultisi değişmiş kahramanın. Ee, ultisini eskiden açtığımızda asist alıyorduk. Sanırım şu an asist vermiyor ultisi açıkken kill alınırsa. İkinci Lord da biter diye tahmin ediyorum. Eğer böyle ağır lose bir teamfight atmazsak ikinci Lord'la beraber bitecektir maç. Keseriz Chou'yu. Gelin gelin gel kanka. Bunu keseriz. Süpersin. on numara. Oynar mıyım? Bayağı vurdum da bir şeye yaramadı. Öldüm bu arada. <laughs> Öldük. Çok güzel. Bot kuleyi açıp biraz devam ederlerse bizim için bayağı iyi olur da. Kagura defanslıyor orayı. Hmm, bayağı iyi. Kagura da düştü. Direkt Lord yapabilirim o halde ben ya. Umarım Lord'a ölmem. Ölmem diye tahmin ediyorum. Bir kişiyi çıkarıp hemen yapalım. Şu bile olur aslında.
Şuradan birini falan düşürüp anında yapacağım. Bizimki düştü. Kötü oldu. Çok fazla giremiyorum içeri. Direkt tek yememek için öldü bu. Şimdi yaparız Lord'u. Gelin. <laughs> Şimdi yaparız. Kazandık fight'ı. Al sen bunu. Keşke yardım etseydin ama neyse, almaya çalışacağım. Umarım geri gelip bir şey yapmaz buraya. Geliyorlar bu arada. Sanırım gidecek. <laughs> Ultim de dönüyor. Dur. Tamam, süper. <laughs> Oğlum az daha geliyor diye yemin ederim Lord. Şu an damage'im çok fazla. Kimi görürsem göreyim. Aa, atlayacağım. Aa, buldum bunu da. <laughs> Dur. Gerçekten çok vuruyorum. Düştü bu. Damage'im aşırı fazla. Ross'un ne yaptı? Bunu da keselim. Ha, bu da öldü. Hadi. Oo. <laughs> Kesseydi keşke. Bir hit daha atsaydım arada kalabilirdim. Bu yüzden devam etmedim. Neyse, bir sonraki Lord'la bitiririz inşallah. Damage'im çok iyi lan. Yok oluyor gerçekten. Arkadaşlar, böyle kahramanların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ama gidip mesela Helcurt Orman falan önerirseniz oynayamam. Neden oynayamam? Bu meta'ya uygun bir kahraman değil. Gidip epiklere karşı şov yapmanın da anlamı yok. O yüzden meta'ya uygun olmayan kahramanları, e, büyücüleri falan önermezseniz sevinirim.
Ultim dönecek, yapabiliriz bir şeyler. Ha, çok güzel. Düşer bu. Ben de sustur attım. on numara. Çok da zorlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Tapı iteyim. Buff'larım duruyor. Sonrasında da Lord çıkacak. Güzel bir rotasyonu kurmuş olacağız.
Attack the Lord.
<laughs> Hemen yapalım bunu. Bununla beraber bitmezse bayağı uzayacak. yirmi beş dakikayı, yirmi üç dakikayı falan bulabilir. Bitmesi lazım o yüzden. Çıkmıyorlar artık. Full defteler. Çok fazla def yapabilecek pikleri olduğunu düşünmüyorum ya. Oynanabilir. Bizim içeriye girme piklerimiz daha iyi. Lord'la beraber en azından. Kankam. Güzel. İyi, iyi, iyi toparladık sonradan. Süper. Ama bizimkilerin bütün kaynakları gitti. Canları da yok. <laughs> Hiçbir şey değdiğini düşünmüyorum. Başta yapsaydık ana kuleler açılsaydı. Ee, başta derken şu an Lord'la beraber yapsaydık işe yarayabilirdi ama kule açmamız daha da zorlaştı şu an. Kötü oldu, maç uzayacak bayağı. Ultim de dönüyor. Birilerine bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hmm, okey, problem değil. Chu ne yapıyor? Chu'yu keseriz. <laughs> Oğlum bu build saçma şekilde fazla vuruyor. Niye böyle vuruyor bilmiyorum. Biraz fazla vuruyor.
Ultim hazır değil. Çok da içeriye giremem. Vur kanka kuleye. Ben içeriye girersem öleceğim. <laughs> Maksimum, maksimum bu çıkıyor elden. Yapacak bir şey yok. Tabii sonraki Lord'a kadar uzayacak mı ya? Sıkılıyorum böyle uzayınca maçlar. Biraz tanki bir build ama gereksiz fazla vuruyor. Niye böyle vurduğunu anlamış değilim. Geliyorum o fight'a. Ultim dönsün bir. Çok güzel. Harika harika. Oynayamadık. Maçı bitirmemiz gerekiyor ama nasıl başaracağız bilmiyorum. Bir Lord bekleyeceğiz. Lord'u kaptırırsak lose zaten. Orası ayrı bir olay. Girelim direkt. Atın neyiniz var neyiniz yok. Yardım edin birazdan. Heh. Çok fazla kaynak harcamayın. Geliyoruz biz de şimdi. Oyun yapmaya çalışalım. Yakalayabilir miyiz ki? Çok uzaklaştılar ya. Anca Lord gelecek. O Lord'la beraber içeriye gireceğiz. Öyle bitecek. Onun dışında bu maçın biteceği yok. Geldim, onun şeyi yoktu spellere. Hmm. Bizim Brody'yi kitleyemedi. Kitlese keserdi. Ultim dönecek şimdi. Ultimle beraber oynamaya çalışırım. Hmm, maksimum bu geliyor elden. Ha, çok iyi lan. Hmm, çok giremiyorum dan diye karşılığında damage karşılığında ölmemek için. Harikasın kanka.
Örneğin bunun gibi öldüm. Bitirecek mi ya? Kankam bitmeyecek. <laughs> Aa, abi bir on dakika daha uzayacak maç ya. Dur lan, minyonlar bir şey yapıyor. <laughs> Bitti bitti tamam. Arkadaşlar bu videoda bu şekildeydi. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Ee, biraz değişik bir maçtı ama hoştu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoluk bu şekilde. Bay bay.